Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizlerle The Howler adında bir oyun oynuyoruz. Kitabı da varmış galiba. Heart of, uh, Heart of the World Wolf. <laughs> Bu oyun mu yoksa? Böyle bir oyun da var benim envanterimde. Bir paket halindeydi bu. Birkaç oyunu var. İsterseniz onlar da gelebilir. üç dört tane oyun. Çok uzun değil herhalde. Başlayalım. Kaç? on yazıyor. on altı. Hmm, bayağı gidiyor o zaman. Bu ne acaba ya? Evet arkadaşlar. Bak. Acaba şuraya mı düş? Ne yapmam gerekiyor? Aa, buraya mı inmem lazım? Aa, ben oyunu çok yanlış anladım. <laughs> Ben de diyorum neden çıkılmıyor buraya? dört dakika olmuş. beş dakika hatta. beş dakikadır boş boşuna <laughs> işler yapıyoruz. Ben dedim birinci bölüm ne kadar da geldi. Bu mu? Yes. <laughs> Hmm. Abi Pig Barrel. Hiçbir şey anlamadım.
Ha. Hı. Paketi alacağız. Tamam. Buradan doğru gideceğiz. Bak burası bizi sağa doğru itiyor. Ha. Oyunu çözdüm. Rahat. Şimdi şuraya indirmek lazım. Baba ben yine çözüyorum hani. Ölme ölme. Ha, tamam. Harika bir inişti bence. Harika indik. Drop the barrel here. Paketim var. Paketi buraya bırakacağım. Sonra ileri mi gideceğim? Harikayım. Paketi bıraktım işte baba. Daha ne istiyorsun? Anlamadım. İçine konuyorum. Bir şey olmuyor. Hayır. Oha. What the fuck is going on? Yani bir şey diyemiyorum. Aa, süre geriye sayıyor mu? Yeni fark ettim. Biz buraya bir kere soktuk. Heh. Gitti. Allah ya. Patladı. Abi bu ne ya? İmkansız. Kanka imkansız isteseydim. Şurayı da anlamadım zaten. Şu mekanizmayı.
Hadi be. Hadi size karpuzlama bir düşüş göstereyim. Şunu da çözemedim ki. Çalıştırdık, tamam mı? Hayır. Oha. Gitmedi. Gitmedi. <laughs> Aa, bunu böyle çözdüm. Patla. Patla. Çözdüm. Çözdüm baba, çözdüm. Şuna basmamız lazım. Yukarıdaki kırmızı şey. Şunu çözemedim dedim. Ne oldu şimdi? Diğeri aktif oldu. Vay be. Çözdük. Bunu da çözdük. Çok zor lan oyun. <laughs> İkinci bölümden takıldım. Keşke biraz oynayıp çıksaydım. Oyunu yükledim. Anında girer girmez videoya girdim. Sonra Profesör Mahir Efendi. Hiç alakası. Çok erken. Çok erken. Çok erken. Geçti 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 geçti. Hay böyle işe ya. Yeter. Yeter ama ya. Yeter ya. Bu oyunu kapayacağım. Bu oyunu böyle oyunun da ya. Öyle işe.
İmkansız. Cidden imkansız. Bildiğin adamlar imkansız becermiş. İmkan. Aa, yaptık lan. İmkansız. İmkansız dedim. Yaptım. Oh. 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 Çok şükür. Yes. <laughs> İkinci bölümde bitti. <laughs> Üçüncü bölümde herhalde kapayacağım çünkü <laughs> imkansız yani. Abi imkansız. Buraya paketi atacağız. Tamam. Tamam. Artık biliyoruz birazcık bir şeyler. <laughs> Fail. Sabır işi ya bu oyun. Yine mi? Lan yine aynı bölüm mü yaptım ben? Ondan mı next diyordum? Hay. Yine aynı bölümü yapmışım ya. Drop. Oo. Gidelim şöyle. Hızlı gir mi ne diyor, ne diyor tam okuyamadım. Hızlı hızlı. Ha, şöyle yapacağız. Yapamadık. Şöyle bir daha. Yeniden girelim. M deyince. M deyince de atıyor ha. Bak bunu da öğrendik. Space herhangi bir tuşa basınca atıyor ha, anladım. Space olsun. Space. Oha hani. Space'e basar. Mesela.
Ay böyle işe ya. Yeter. Yeter. Bölümde geçeyim de bari. <laughs> Bari. Çok sinir oldum ya. Acayip sinir. Aa, patlamadık. Ben kesin patlarız burada. Kesin. Kesin. Aa bir dakika, buradan geri gidip tekrardan. Tekrardan en başa gidip. Tekrardan şöyle bir bir takla bir şipakat. Bu zor ya. Bu zor. Bu zor hadi. Ha. Of, becerdik. Becerdik. <laughs> Neyse bu bölümün de sonuna gelelim. üç bölüm yapıp. dört olsun hadi. Hadi size bir kıyak olsun, dört olsun. İmkansız. Aa, buradan hızlı geçti. Anladım. Anladım hocam. Tamam. Paket maket yok herhalde bu sefer. Hızlı geçeceğiz şöyle. Hocam anladım. Aa, gidiyormuşuz be. Aslında şurayı atlatsak kolay. Ha. Biraz öne gidelim. Hayır. <laughs> Ölmedik. Ölmedik, yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Yaşıyorum. Yaşıyorsam kazandım o zaman yani. Pek bir zorlayıcı. Aa, biraz ileri gitmemiz lazım. Çünkü bizi geriye çekecek bu. Tamam, rahat. Rahat diyorum, başka bir şey demiyorum. Hayır, imkansız. İmkansız. Abi şurası ya. Oraya da elinle götür be. Oraya da elinle götür.
Kötüyüz be. İmkansız. Böyle bir şey. Böyle bir şey de imkansız. Sonra çarp, çarptığı anda. Çarptığı anda. Patlaması ya. Baba şurası ya. İmkansızı başarıyorum şu an. Şu an evet. En kolay yol yeri burası olur dedim. Ve evet. Harikayız. Oh. Neyse bu bölümün de sonuna gelelim. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.